Arkadaşlar merhaba. Bugün size Ford Fiesta 2012 model Ford Fiesta 1.4 dizel 70 beygir olan aracımızı tanıtacağız. Bu aracımızı yeni aldık. Alalı 2 ay falan oldu. Aracımız Titanium X paket. Yani bu sahibinde bazıları Titanium X paket yazıyorlar ama onlar Titanium X paket olmuyor çoğunluğunda. Şimdi size böyle bir etrafını göstereyim. Gördüğünüz üzere bunda katlanır ayna var. Kapıyı aç. Gördüğünüz üzere katlanır ayna var. Titanyumlarda veya bazı yazan arkadaşların Titanium X dediklerinde katlanır ayna yok. Şimdi kapıyı tekrardan kilitle. Kapıyı tekrardan kilitledik. Örneğin Titanium X'lerde anahtar yanınızda olduğumu anahtar çalıştır şey de var. Biraz yaklaştır anahtarı. Heh. Direkt ben tuşa bastığınız zaman açılıyor. Size hemen böyle hızlı bir şey şeklinde tanıtacağım arabayı. Biraz da bir devre aralıklarını falan göstereceğiz. Aracın içi böyle. Bunlar da genellikle mor oluyor zaten içi. İçini böyle size bir göstereyim. Tekrardan ufak bir tanıtım yapacağım. Arka tarafını göstereyim. Arka tarafı da şu şekilde. Çok geniş bir araç değil. Bagajını da göstereyim. Bagajı da bu şekilde, fena değil yani. Çok küçük de değil, büyük de değil. Orta halli bir bagaj. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, Titanium X paketlerinde Sony ses sistemi geliyor. Anahtarsız çalıştırma geliyor. Bunlarda örneğin bu bazıları internette yazıyor Titanium X paket ama anahtarsız çalıştırma yok. Anahtarını da size göstereyim. Anahtarı da bildiğiniz Ford anahtarlarından. Göstergeleri falan aynı. Titanium X'lerde anahtarsız giriş çalıştırma var. Bir de katlanır ayna var. Ondan sonra bir de Sony ses sistemi geliyor ayrıyeten. Aracımız manuel 5 ileri. Anahtarımızı buraya bırakalım. Frene basmadan bastığınız zaman çalıştırmıyor. Frene bastığınız zaman, basılı tuttuğunuz zaman aracı çalıştırıyor. Şu anda aracımız çalıştı. Birazcık ısınsın.
Kayıt. Evet, aracımız 127.000 kilometrede şu anda. 127.402 kilometrede. Yani 127.402 kilometre olduğuna göre içinde herhangi böyle trim sesleri var araçta. Ama öyle ahım şahım bir trim sesi yok. Yerimiz biraz, bahçemiz dar. O yüzden çıkışta zorlanıyoruz. Şimdi arkadaşlar size böyle bir ana yola çıkalım. Size bir devre aralıklarını gösterelim. Onun haricinde ses sistemi Sony olduğundan dolayı güzel bir ses sistemi var. İçinin görseli falan güzel. Bunlar da ayrıyeten Titanium X olduğundan dolayı deri direksiyon geliyor. El freni de çek, el freni manuel bunlarda. Otomatik değil. 2012 model araba normal. Araba alırken yani Ford Fiesta bakıyorduk. Bütçemiz ederince. Ama hep bakıyorduk. Titanium yazmışlar. Titanium X yazmışlar. Adam Titanium X yazmış ama gidiyorsun araba yok. Titanium. Titanium X değil aslında. İnternette bunlarla ilgili çok karşımıza çıktı. O yüzden siz alırken bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Şu anda kötü bir yoldan gidiyoruz, taşlık. Ama fena değil, kötü değil. Arabanın tabii ki bazı yerlerinde ufak tefek trim sesi var ama olacak o kadar. Biraz kadranı şey yap. Şu anda ikinci vitesteyiz. Şu artık arabamız biraz soğuk, biraz ısınsın. Bir de düz bir yere gelelim. Size orada hem devre aralığını tam olarak göstermiş oluruz.
Burada gördüğünüz üzere küçük bir ekranı var. Bunlar da bu şey, onlar diğerlerinde yok. Titaniumlarda da yok. Bu sadece Titanium X'e özel geliyor. Çok bir özelliği yok. Ama işte şey var. Bluetooth falan bağlantısı var. AUX kablosu var. İyi yani bir farkı biraz daha orada bir ekran var. Neye bağlanacağınızı gösteriyor. Arama falan yaptığınız zaman aramadaki kişiyi falan gösteriyor. Bu da Titanium X paketine özel. Diğerlerinde yok tabi. Şimdi dördüncü vitese attık aracımızı. Birazcık devre aralıkları aracın dar diyeyim, yani çok şey değil. Ama çok da şey yapmıyor. Dördüncü vitesteyim. Burada vites uyarı yükselt diye uyarılar da var. Ford'ların zaten çoğunda bunlar var. Halen dördüncü vitesteyim. 5'e atayım size. Hem burada bir devre alanı görmüş olursunuz yüksek devirde. Yani şu anda aracımız 80 km hıza bir yaklaşayım. Şu anda yolumuz düz sayılır. Az bir şey kaldır istersen yolu da görsün arkadaşlar. Araçta iki kişiyiz tabi bu arada. Yolumuz hafif yukarı doğru eğimli ama şu anda 80 km hızla 2000 1900 devirde gidiyor. 80'de 1900 devirde gidiyor. Biraz daha şu anda 85 90 2000 devirde gidiyor. Bu aralık iyi yani, motor sesi çok yok zaten. Biraz dışarıdan yol sesi alıyor, lastik sesi alıyor araç. Tabi lastiklerinin de çok iyi olmamasından dolayı da kaynaklanıyor. Lastikleri bu arada 15 inç lastikler var üstünde. Biraz daha hızlanıyorum. Evet, rampa aşağı bir yere geldik. Devre aralığını burada görün. Hızımı yükseltiyorum. 2500 kilometre devirde 110 civarı yakın gidiyor. Yani 108 falan gidiyor 2500 devirde. Hatta size şurada bir de bir 1.4 dizel 70 beygir rampada nasıl tepki verir görün. Çok böyle yüksek bir hızda girmeyeceğim rampaya. Biraz kaldır istersen kamerayı. Arkadaşlar rampanın dikliğini görsünler. Görüyorsunuz arkadaşlar. İleride yani iyi bir dik bir rampa var.
Şu anda 80'den normal ideal bir hızla giderken rampaya girdiğinizi düşünün. Yani 100'de gidiyorum. 2300 devir civarında. Yani herhangi bir gazı da basmıyorum. Tepki de vermiyorum. Ne olacağını görmüş olun. Standart şu anda ayağım gaza sadece üstünde, yani öyle bir şey yapmışlığım yok. Gördüğünüz üzere tabi 1.4 dizel turbolu olmasından dolayı halen gazda basma ayarım halen aynı şekilde. Yani bassam şu anda en dik yerindeyiz. Tıpa gaz yaptım. Araba güç almaya başladı. Yani böyle çekmeme gibi söz konusu değil. 70 beygir 1.4 dizel olmasına rağmen fena değil. Kasası da küçük zaten aracımızın. Birazcık böyle hızlanınca yanlardan 100, 110'a, 120'ye gelince yanlardan ses gelmeye başlıyor. Anda 100'den bir viraja gidiyoruz. Bunlar zaten çok keskin bir virajlar değil. Ford da zaten viraj konusunda bütün arabalarında hemen hemen iyi. Dördüncü vitese çektim. 90'da 2600 devirde gidiyor. Tekrardan 5'e alayım. Tam böyle 80 civarı, 80, 83, 85 civarı 2000 devir.
Durdur. Kayıt.
Bir de bahsetmediğim şeyler var bunda. Far sensörü var araçta. Yağmur sensörü var. Arka cam rezistansı var. Yani nedense full paket ama ön cam rezistansını bulamadık. Camı değişmiş diye mi falan ama göremedik. Ön cam rezistansı yok ama dediğim gibi dolu paketlerde far sensörü, yağmur sensörü de mevcut. Daha bunun içinde en güzel, en kullanışlı olanı anahtarsız giriş çalıştırma. Yani anahtarınız cebinizde olduğu zaman rahat bir şekilde biniyorsunuz, yeniyorsunuz.
Şu anda evet arkadaşlar, bir tane kamyon önümüzde. Sollama da yapamıyoruz. Üçüncü vitese aldım aracımızı. Çıktım. Evet arkadaşlar, şu anda virajın ortasındayız. Araca yüklendim. Üçüncü vites. Dördüncü vitese attım. Araç rampada halen ivmelenmeye devam ediyor. Evet. Şu anda rampanın en dik durumunda dördüncü viteste. Yani araç çok yüksek hızlanmasa da hızlanmaya devam ediyor. 120. Evet, rampa bitti arkadaşlar. 5'e attım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 120 km hızlarda gidiyoruz. Yani biraz motor sesi var içeride. Ama böyle yol gidilmeyecek gibi değil. 120'de zaten şu anda tam 120'de 2800 devir arasında gidiyor. Biraz camlardan ses alıyor biraz 120-130'a çıkınca camlardan ses almaya başlıyor. Yan aynalardan veya şu küçük cam yerlerinden. Size böyle bir hızlanma göstereceğim ama sağ olsun arkadaşlar bırakmıyorlar. Yani araba şu anda 130'da, tam 130'da 3000 devirde gidiyor aracımız. Aracı başka bir ilden aldık, getirdik. Yani getirirken de bir kullandık uzun yolda. Güzel, yakıtı da çok iyi. Yani o kadar ben getirirken bunu 130, 140, 150 civarları hep geldik. 120'nin altına düşmedik. Ona rağmen 5.4'ten 5.4, 5.6 civarı yanlış hatırlamıyorsam. O civar ortalamayla geldik. Yani sakin kullanımda tabii daha düşer. Şehir içi 5 litre falan gezmek mümkün bu araçla.
Bunun zaten katalog verilerinde o civarlar bir şeyler söylüyor. Şu anda biraz rampa aşağı basıyorum. Yolumuzun manzarası da güzel tabi. Aslında tam bir düzlük olsun, o şekilde basmayı düşünüyorum. Şu anda 130'a viraja giriyoruz. Yani sizi tedirgin etmiyor. Şu anda yolumuz düz oldu ve bastım. Şu anda ayağım tıpa gaz, 5. vitesteyiz. Önümüzde yine bir viraj var. Şu anda 140-150 ile virajı dönüyoruz. Arabada tabi motor sesi haliyle yükseldi. 160. Şu an aracımız 160'ta kaldı, tıpa gaz. Geçemedi 160, ufak bir rampa geldi. 160-165 civarında kalıyor. Döneceğiz artık buradan, ayağımı gazdan çekmek zorunda kalıyorum. Yani 160'a kadar araba yani iyi bir şekilde gidiyor yani. Evet arkadaşlar, yolumuz düzken size hemen burada bir 0-100 de yapalım.
Başla. Dur.
Arkadaşlar yolumuz birazcık hafif aşağıda, sonra şey çıktı tekrardan. Eğim çıktı. 4. viteste şu anda 130 dedi. 5'i attık. Önümüz biraz kalabalık tabi bugün. Yoğun yol. Ayağımızı da gazdan çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bir devre aralıklarını da size iyi kötü göstermiş olduk. Sonrası zaten 160, 160'tan sonra bir tık daha gidiyor. Ondan sonrası yok yani 165'te falan genellikle kalıyor.
Böylelikle size 0 yüzünde aracımızın göstermiş olduk. Alacak arkadaşlar, bilgi almak isteyenler veya sorusu sormak isteyenler yorum kısmına yazarlarsa bildiğimiz kadarıyla yardımcı oluruz. Yani anlatacaklarımız bu kadar. Burada en durun. Önemli unuttuğumuz bir şey var. Yine Titanium X paketin artılarından dijital. Dijital klima Titanium X'te geliyor. Titanium'da da yok yani. Bunu daha kapanmadan önce söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Burada da aracımızın gece iç görünüşü.